Hak ile batılı ayırmak, doğru ile yanlışın farkına varmak, iman etmiş olmak için yeterli sayılmamaktadır. Niye? Sen hakkın tarafına geçip İslam uğrunda, batıla karşı olmak uğrunda bir kısım sıkıntıları, saldırıları göze alamıyor. Yani imanın fiyatını ödeyemiyorsan o zaman hidayet senin kalbine girmiyor. Bakınız Kur'an-ı Kerim'de Şuara, Şairler Suresinin 45. 46, 48, 50. ayetlerinde Estaiz billah فَأَلْقَى مُوسَى عَسَاهُ فَإِذَا هِيَ تَلْقَفُ مَا يَأْفِكُونَ فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ رَبِّ مُوسَى وَهَارُونَ İlâ ahiril ayet. Firavunlar kendi meziyetlerini, maharetlerini ortaya attılar. İnsanların gözlerini boyadılar. Çeşitli sihirler ortaya koydular. Ama Allah'ın mucizesi olarak Hz. Musa asasını ortaya atınca hepsini yutuverdi, boşa çıkardı. Sihirbazlar anladılar ki bu bir kulun başaracağı iş değildir. Bu bizim talebelerimizden birisi hiç değildir. Sihir bilmeyen bir insandır. Öyleyse biz bütün sihirlerimizi boşa çıkaran ancak Allah'ın mucizesidir. Orada iman ettiler. Biz bir edep de öğretiyorlar. Biz Musa ve Harun'un Rabbine iman ettik. Yani Hazreti Musa ve Harun Allah'ı nasıl tanıtıyorlarsa, nasıl inanmamız gerekiyorsa öyle inandık diyorlar. Bunun üzerine Firavun onları tehdit etmeye başlıyor. Sizi sağ kol, sol ayak çaprazlama kestireceğim. Bütün organlarınızı efendim keseceğim. Olmazsa sizi idam edeceğim gibi, bütün imkanlarınızdan mahrum edeceğim gibi tehditler karşısında bile ne yaparsan yap. Ha bu 3 günlük dünyadır, hükmün burada geçer. Biz zaten ahiret yolcusuyuz. Rabbimize iman ettik, gerçeği bulduk dediler. Kur'an gerisini anlatmıyor. İdam edildiler mi, edilmediler mi? Önemli olan orası değil. Önemli olan imanları, hakikati bulma nimeti karşısında her türlü fedakarlığa hazır duruma gelmeleridir. Bakınız çağımızda Neil Armstrong vardı. Amerika'da Ay'a ilk çıkan insan, Ay'da bir kısım sesler, sözler duymuştu. Ruhları ferahlandıran, Dünyaya geldikten sonra bir takım ülkelerde konferanslara gidiyordu. Mısır, Kahire'ye gelmişti. Bir ezan sesi duyduğu zaman şaşırıp kalmıştı. Vallahi bu sesi duymuştum, bu sözlerdi. Ben ayda aynısını duydum deyince Siyonist çevreler, emperyalist merkezler ya bu iddialarından vazgeçersin veyahut da seni bütün imkanlarından mahrum ederiz diye tehdit ettiler. Bir müddet dayandı. Efendim sonunda bunu deli raporuyla tımarhaneye koydular. Bütün imkanlarını elden aldılar. Dayanamadı, sabredemedi. Sabretseydi Allah bir kurtuluş yolu açacaktı ona. Ama sabredemedi, imtihanı kaybetti. Bunun gibi efendim Kaptan Cousteau vardı, Fransız. Yıllar boyu deniz altında araştırmalar yapan bir insandı. Sonunda Merecel Bahreyni yeltagiyan beynehuma berzahul la yebgiyan ayetinde haber verildiği şekilde bir mealde görmüştü bunu. Biz iki denizi birbirine yakın aynı anda manevi bir perde varmış gibi karıştırmayız. Diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselam o çağda böyle teknolojik imkanlar, böyle araştırma fırsatları yoktu. Buna rağmen bu gerçeği ancak her şeyi bilen Allah söyleyebilir diyerek iman etti. Bu sefer onun belgesellerine, efendim onun dizilerine el koydular, kitaplarını yayınlamaz oldular. Mecbur kaldı. Kendi biraz dayansa Allah bir çıkış yolu açacak. Dayanamadı ve imandan mahrum kaldı. Niye söylüyorum? Bugün de çeşitli durmuş durdu yanlar hak davaların içerisinde bulunmakta, tahribat yapmakta, fesat çıkarmaktadırlar. Sadık insanları devre dışı bırakmaktadırlar. Bazı insanlarımız bunların farkına varıyor. Ama bunlara cephe açma, bunların karşısında gerçekleri konuşma gayretini, cesaretini göstermedikleri zaman da imtihanı kaybediyorlar.